Dostlarım selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Bugün on birinci bölümde sıfırdan Challenger'a devam ediyoruz. Garip bir giriş oldu lan bu. Arkadaşlar son iki videodur bayağı intledim. Farkındayım, kötü oynadığımız halde kazandığımız, kaybettiğimiz maçlar oldu. Birazcık daha bu işte arda arda çekiyorum. Üçüncü maçın bakalım nasıl bir maç olacak. İyi seyirler diliyorum. Bu arada arkadaşlar havalar, ben bu videoyu çekerken kaç bugün ayın lan? beşi, beş Haziran'da çekiyorum. Siz bunu ne zaman izlersiniz bilmiyorum da. Ben bu videoyu beş Haziran'da çekiyorum. Hava yani durduğunuz yerde eller terliyor. O biçim bir hava var. Sizler de nereden izliyorsunuz? Yani ben zaten bakıyorum genel olarak İstanbul var. Antalya falan var. Nasıl oralar nasıl? Yani aynı mı acaba merak ediyorum. Çünkü burada cidden aga durduğunuz yerde terliyorsunuz. Yani duruyorsun bak böyle normal ayakta dur otur terliyorsun. O şekil bir hava var. Yani bayağı şey havalar. Yani şöyle diyeyim, kışlar kış olmuyor ama yazlar daha bir yaz oluyor. Hani kışın kar gelmiyor, yazın fazla bir sıcak var. Bakalım. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar maçımıza geçelim. Ee, karşımızda İrelia var. Draftlar bu şekilde. Size İrelia'dan çok kısa bahsedeceğim. Arkadaşlar İrelia'nın pasifi e, minyona herhangi attığınız bir skill'den sonra minyona rakibi olur. Attıktan sonra size bu saldırı hızı ve e, magic damage veriyor. Yani e, ne denir lan ona? A P damage'i veriyor. Yani hani yüz vuruyorsanız bunun onu on beşi A P olarak vuruyor. Q'su minyonu hatırlıyorsunuz arkadaşlar. Son vuruşu yaptığınız zaman o Q sıfırlanıyor. W'su ise hasar savuşturma tarzı bir skill. E'si de şu anki attığım gibi rakip bunun içinde kalırsa stunlıyor. Ultisi de ileri doğru bıçak atıyor arkadaşlar. Rakibe tutarsa bu şöyle nasıl bir şekil? Yani şöyle üçgen şeklinde bir şey rakibi içine alıyor. Adam ona değerse slow yiyor. Deme, değmezse de içinde duruyor zaten. O şekilde bir karakter arkadaşlar. Fena değil karakter, güçlü. Early'si bir tık gene zayıf bir karakter. Çok da iyi değil yani. Hani Riven'e kıyasla zaten şu an fark ettiyseniz early'si zayıf. Riven bir de Ignite oynuyor. Riven Q atıp düz vuruş, Q atıp düz vuruş, Q atıp düz vuruş attığı zaman ebeniz ağlayabilir. O yüzden bunu birazcık daha şey oynamanızı öneriyorum. <gasps> Au, benim hataya bak. Şu minyonların hepsi gitti. Bak bir Q misledim. Bitti iş. İşte Irelia'nın şeyi, adam Allah'tan öyle bir şey denemedi de. Aga benim eller hala soğuk. O kadar uzun süre oynamadım ki oyunu ya. Isınmıyor eller. Gerçekten çok uzun süre oynamadığın, oynamayınca oyunu cidden gidiyor ya şey. O mekanik falan gidiyor hepsi.
Ya C S diff falan yemedim. Bu adam oraya gideceğini biliyordum bu arada. Tamam, S S attım çünkü Riven'in yani adamın şeyinden belli. Oraya gideceği çok belliydi. Ben buraya gitmeyeceğim. Adam zaten aynen birazdan gelir. Şu anda artık adama karşı koyabiliriz. Şu anda o kadar da bizi ezip geçemez. Birazcık daha şu an karşı koyabilirim adama. Pek bir sıkıntı yapamaz bize şu an. Şu an kesemez bu arada beni. Ne yapıyor? Hmm, Nidalee gelmiş ya. Ya bu adamın buraya geleceğini düşünmedim vallahi, ne yalan söyleyeyim. Flash'ı attı. Yani adam birebir olsaydık adamı her türlü kesecektik. Bizimki burada Yampri'yi almış oldu. Burada ben kaybetmiş oldum. Adam full clear atmış. Bizimki full clear atmamasına rağmen şey yaptı ya. O kadar Riven'den ya herhalde. Riven ona gitti ya. Yani muhtemelen Riven'e yazar burası. Bir düşünüyorum çünkü cidden hani evet, bu, bu full clear atmış aynen. Bu full clear atıp geldi bana. Bizim Lee Sin daha full clear'ı yeni bitirdi falan, bilmiyorum. Bir tık kötü oldu benim için ama Riven oraya gittiği için hani bu Riven'in bence şeyi. Öldü bu arada. Sal sal sal. Neyse it ya bari. Gel itelim. İttik madem. Adam benden önde ya. O kadar böldük şu an X P'mi lavuk. Riven X P de benden önde şu an. Neyse ben B atayım bari. Yapacak bir şey yok burada. Adamdan solo kill vesaire yemiyoruz. Laning açısından rahatız. O, e, orada Nidalee de gelmemiş olsa bu adama hiçbir şekilde imkan vermeyecektik. Şu an rahatız. Hala pek bir sıkıntımız yok. Nidalee geldiği sürece lane'i lose'luyoruz ama. Hani Nidalee bir tık bizi bozuyor. Okey. Ya bir tık şu an. Hayır, gel lan gel. Al kanon alacaksın ha. Ay altı oldu lan herif. Abi şey de gitti ya. Mal gibi yürüyor herif kafama ya.
An enemy has been slain.
Harbiden mal gibi yürüdü ha kafama. Ben bunu keseceğim şimdi, izle. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kalk kapat o bilgisayarı. Adam çok saçma oynuyor. Bir de ismini de ben bunun. Ben ne yapayım? İsmi Relveling mi yani? Adam kötü oynuyor ya. Zayıf.
Beyaz eller ısıttık arkadaşlar. Hafifinden ısınmaya başladı. Normalde biliyorsunuz laning'de berbat ötesi oynadığım için. Şu an birazcık eller yandı. Burada Nidalee bizim adamı sola kill attı bir tane.
An ally has been slain.
Birebir direkt kestiler.
An enemy has been slain.
Bizim mid de kesti de.
An enemy has been slain.
Bir tık gene jungle diff var oyunda. Burada çok bir adamın üstüne falan move atmayacağım aga. Hani zaten Nidalee de burada olduğu için çok bir hiçbir şey istemiyorum şu an. Burada biz de yedi oluruz muhtemelen. Oğlum sıcaktan oynayamıyorum. Böyle bir şey yok lan. Bir şey diyeceğim. Harbiden fena bir hava var. Oğlum ellerim terliyor. Ben bu ben ne yapayım? Kanala bırakıyoruz arkadaşlar sıcaktan. Şimdi bu adam bana fight karşı koyamaz aga artık. O yüzden hani e, ilk başta adamın yaptığı şeyleri şimdi biz ona yapıyoruz.
An ally has been slain.
Adam laning'e yaklaşamaz. Bu şekilde devam edeceğiz şu an. Ya bize karşı koyamaz. Nidalee gelmediği sürece bu bize hiçbir şey yapamaz. Heal geldi. Canı full'de daha çok fullendi.
Slain.
Hop. Ananı Q nasıl gitti oğlum benim ya? Ya dediğim bu aga. Nidalee gelmediği sürece bir şey yapamaz da. Nidalee de burada yatıp kalkıyor herhalde. Bizimkiler botu keserse inşallah. Okeyiz ama ama bizimkiler botta da ölüyor ya. Girem girme ona. Lütfen girme ona.
An ally has been slain.
Ya kanka kütük müsün ya? Aga yani bilmiyorum. Bak bir şey demeyeceğim ya. Bir şey demeyeceğim, vazgeçtim. Yani şu an Nidalee'nin burada olduğunu düşünüyorum ben. Bu adam yoksa böyle bir şey denemez çünkü bence. Ya biliyordum burada olduğunu da bizimkiler çok ya bak sinir oluyorum. Vallahi sinir oluyorum şöyle playlere ya.
You have slain an enemy. Shut down.
Allah'a şükür kanka ya. Move attınız ya. Adamlar o kadar basit oynuyorlar ki sinir oluyorum şu kadar basit oynayanlara ya. Bizimkiler de gelmiyor ya. Vallahi tilt ediyorlar beni. Riven de çok kötü oynuyor lavuk. Yattı Nidalee'nin şeyine, arkasına. <laughs> Başka bir şey diyecektim de vazgeçtim. Bakın şu mahvolmuşu bitirmek istiyorum. Şuradan bir barikat alsam biter mi? Biter. Şuradan barikatımızı da çökelim. Adamlar basit oynuyor aşırı. O yüzden sinir oluyorum. Hani mesela Nidalee'nin tapa geleceği belli. Çünkü adam kazanamıyor lane'i. Bizimkilerin bak o mesela tapı kesti ya. Bizimkilerin de botu kesmesi lazım ya da botta bir şeyler alması lazım. Bizimkiler gidiyor botta ölüyor. Adamlar hem taptan hem oradan kazanıyor. Aşağıda bir fight var. Bakalım fight'ı kazanacaklar mı? İnşallah kazanırlar orayı. Şu an güzeliz. Adam Eclipse'i bitirdi. Biz mahvolmuşu bile bitirdik. Birebirimizi bence hala biz kazanırız. Adamın bize karşı koyabileceğini hala düşünmüyorum. Biz rahatız o yüzden.
Shut down.
Kestik, bir solo kill daha geldi. Tak.
You have slain an enemy.
Adam artık arkadaşlar bitti. Oyundan düştü tamamen. Biz adamın güçlü olduğu kısımlarını e, gayet iyi savuşturduk. Orada bir iki tane makro değil de yok makro hata. Tamamen makro hata yaptık. Bir tane Q misplay'im oldu. O makro hata. Çünkü o da hani onun şeyi de şöyle oldu.
Enemy has been slain.
Adam Riven benim Q'mu Q'la bozduğu için ya minyonu atlasam da ölecektim. Orası tamamen makro hata oldu. Yani şu anlık Nidalee bak. Bak şimdi mesela Nidalee botta ya. Ben şu an mesela direkt buraya abi bu adamı darlayabilirim. Bu int bir hareket bu arada. Bunu sakın öyle gidip yüksek elolarda demeyin. Sizi bayıltırlar. Yani şu an elo şey olmadığı için deniyorum ama. Yani bunu yüksek eloda yaparsanız sizi fena vururlar abi. Haberiniz olsun. Şimdi ben bu adamı keseceğim hocam. Yok yok. Adamı şu an e, adamı şu an meka- mentalini bozmaya çalışıyorum. Hani yani ikinci kule altında bile keser tarzı mental bozmaya çalışıyorum. Adam şu an hafiften başlamıştır çıldırmaya da çıldırsa ne olacak bu? Çıldır lan. Çıldır gel kes beni hadi. Çıldır lan. Çıldırmazsan adam değilsin. Mide gitti bizimki de. Aga arada bir boş yapıyorum farkındayım da tilt oluyorum vallahi, ne yalan söyleyeyim ya. Şöyle jungle'ın arkasına geçenlere sinir oluyorum. Neyse tower'ı alırız birazdan diye düşünüyorum. Şurayı seriden pushlayıp tower'ı alırsam hem first tower olacak hem de tower'ın şeyini de almış olacağız. Barikatlı bir şekilde tower almış olacağız. Hayvan gibi gold gelecek bize. Bunu alabilirsem benim için çok iyi. Ha, Riven de mid'e gitti, alırız. on otuz saniye var. Çok rahat aldık abi. Riven bence bunu yapmaması lazım ya.
Shut down.
Tamam, shutdown'ı aldı. Adam için iyi ama ben burada beleşten ilk, ilk kuleyi alacağım. Hatta ben direkt buraya iteyim abi.
An ally has been slain.
Alalım hemen. Devam burayı da itelim.
Destroyed a turret.
Bana buradan ekstra bir kaynak gelmiş oldu. Hani adam varsa alabilir miydim bunu bilmiyorum da. Alırdım herhalde ya. Alırdık alırdık muhtemelen. Adamın zaten damage var aslında, damage'i de bana işlemiyor şu an adam çok. Şunu red'ine çökelim. Şunu red'ini al abi. Çık sonra base'i çakalım. Şu an güzeliz. Ben iyi durumdayım. Takım ops şunu alayım da. Adam sırf red için ulti attı ya la. Buradan Herald'a da gireceğim. Aga takımın jungle'ından çok bir verim olmadığı için bunları bizim yapmamız gerekiyor. Bak şu an mesela Riven hala salmıyor beni. Farkında mısınız? Riven değilmiş lan o, Zed'miş. Zed mi lan? Yok Soraka'ymış oğlum. Adamlar mesela salmıyor bak, fark ediyor musunuz? Bunu takip ediyorlar hani.
Kanka intliyorsun orada ya. Alamayacağım ha bunu.
An ally has
Kanka mal gibi oynuyorsun, affedersin ama. Kanka ne kütük insansın sen ya. Aga yani gerçekten anlamıyorum ya. Lan zorla elinizden tutup kazandırmaya çalışıyorum maçı, harekete bak ya. Adam orada daldığı için bak bir de benim mallığıma diyor. Peki kanka peki orada ben Herald'ı almak yerine sana gelseydim öyle ölseydik. Doğru, haklısın kardeşim. Adam orada niye girdi ki ben anlamadım. Hani nesin oğlum, çok bu damage'in var. Hex'te kalmışsın sadece, artistlik yapıyorsun boş yere anasını. Tamam sen de git mid'e. Adamın belli zaten. Tower gitmişken hala mid wave'e gitmesinden belli oyun bilgisi olmadı. Bak bak hala mid'e gidiyor. Ya sinir oluyorum şu şekil kile oynayanlara ya. Ben orada ne güzel abi Herald alıp çıkacağım. Adam hala böyle artistliğine gidiyor, kile giriyor ya. Kesemezler onu bu arada. Soraka var. Lose orası ya. Hiç izlemek istemiyorum orayı. Aslında çok da lose gibi durmuyor da. Hala durmuyor ya. Win oğlum, kayıtlasanıza lan. Ben gitmeyeceğim aga. Ben T P'm yok. T P oynamıyorum zaten. O yüzden ben buradan, buradan direkt kuleye devam. Kuleyi alırsam iyi bu arada burası. İkinci tower bu acayip gold çünkü.
An ally has been slain.
Biri geldi bana. Kim o, Zed mi o?
An enemy has been slain.
Çıkamadı. Hadi.
Shut down.
Aha dive'ladık bir de çıktım oğlum oradan. Nice. Burada devam etsem mi ya? Çok aç gözlük yapmasak mı? Burada kuleyi alırsam benim için iyi aga. Alıp ölürsem hiçbir sıkıntı yok ya. Riske gireceğim. Ölsem dahi şu kuleyi almak istiyorum. Çık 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 çık.
Your team has
Ölsem dahi bu kuleyi almaya okeyim aga. Ula help me.
Your team has destroyed a turret.
Tamam kaçtık. Yat aşağı bakayım.
Has been slain.
Güzel. Adam intledi. Güzel. Gördünüz mü abi? Bu kadar. Buna ucuzlama mı geldi lan? dört yüze düşmüş. Bu geliştirebiliyor mu? Geliştirilmiyor galiba. Buradan Dead Dance'e gideceğim. Şöyle bir şeyler yapalım. Dead Dance alacağım. Nidalee'den çok bir damage çıkmaz. Zaten adamlar da full A D olduğu için rahatız şu an bence. Şimdi buradan ejder çıkacak birazdan. O yüzden buraya geldim. Ee, şey oynadığımız için, Ignite oynadığım için buradan... Aa ne yapıyor lan bu? Kanka sen çok kötüsün. Keselim bu arkadaşı.
You have slain an enemy.
Nice. Adam bence bu adam mekan me, e, mentali gitti, mekanik diyorum. O da öldü. Kesin lan onu. Ama adam üç kişi arasına şey çekti, ölmedi lan. Soraka'ya bak.
An ally has been slain.
Ana bir de bizimki öldü.
An enemy has been slain. Double kill.
Gel girsene bana. Gel gel.
Killing.
Sinir olduğum için attım bu arada flash'ı. Ona hiçbir gerek yok yani. Sadece ölsün istedim.
Your turret has been destroyed.
Sadece yaşamasın o. Nefes almasın. Böyle ekrana baksın.
Your team has destroyed.
Adam sadece yürüsün abi. O hareket etsin istemiyorum. O imleci sağ tık atmasın o adam. Sinir etti o beni biraz. Buradan çok da bir şey çıkmayacak. Bey atalım hemen. Güzel. Bu oyun birazcık daha işe yarıyoruz arkadaşlar. Geçen maçlara göre gene tiltim. Benim şu tilt olayını çözmem lazım. Şu an büyük tiltlemediğim sürece kolay kolay kesemezler beni. Adamlar zaten F F atmaz. Durumları o kadar kötü değil. Kayısıları falan var. Kayısı birazcık A P'ye dönmüş. O nasıl bir build lan? Bana şu an geliyorlar galiba ama. Onu dalamadım ki anasını adama.
Rampage.
Lan bir şey diyeceğim ben. Biri geliyor zannettim. Bunlar beni iki v bir şey iki v kasabileceklerini zannetmiş. Vay anasını. Ben cidden biri geliyor zannettim bu arada. Kaç anca kaçarsın kardeşim. Vallahi biri geliyor zannettim. Adamların beni hiç kesebileceğini düşüneceğini düşünmedim ben.
An enemy has been slain.
Güzel. Şu an Zed buraya gelmezse ben burayı açayım aga seriden. Ah gitti kanon. Benim de şu kanonları çözmem lazım. Her videoda kanon kaçıyor benim. Zed de yok. Buradan yavaş yavaş alalım abi şu kuleyi. Bir daha gireceğim bak ha.
An ally has been slain.
Oo, ah lan. Lan niye şımarıyorum ben ya? Lan ne gerek var oğlum?
Ally has been slain.
Şımardık şımardık. Bu şımarıklık da, bunu yapmayın. Buradan Stera'ya devam edeceğim bu arada. Şımarıklıktı bu yani. Bunu ge- Ne yapıyor lan o Nidalee? Oy. Aga otururken yani video çekesim yok ya. Bu böyle bir sıcak ki yani hava keserler burada. Bak E atacağı yere tak. E atacağı yere anti. Benim ağır yara almam lazım aslında da ağır yara da alasım çok yok ya. Ignite'ım var diye Ignite'ı şey yapıyorum. Takımda alan var mı ağır yara? Bunda yok. Bunda yok. Bunda yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Kimse de ağır yara yok. Yani bizde saygısızlık var bir tık bu maç. Aga Nash alıp bence bitiririz direkt bu arada. Adamların fight atabileceğini düşünmüyorum.
Sylas'ta T P yok. Aslında şeye gitmemesi lazım şu an bota. Neyse o Herald'ı da verimsiz kullandılar bayağı. Bizim için çok iyi oldu o. Şimdi buradan o gitme bak gitme. Öleceksin. Gebereceksin. Buradan öldü bir. Biri bak bizden biri kesin ölüyor. İzleyin şimdi. Geleyim ben, oynayalım orayı. Geliyorum geliyorum. I'm coming. Ne dedim ben?
Shut down.
Ölen Hanzo işte. Bu da mı benim hatam kanka?
An ally has been slain.
Hepsi öldü. Gel lan Lee Sin oynayak. Oğlum beş kişi arasındayım ya. Lee, bu Kai'Sa nasıl geldi buraya anasını? Gene Sylas'ın lavuklu işte. Adam artistliğini hala dalıyor. Zhonya'sı bile duruyor. Buradan inhi alırsak fena değil. Ben kendime hala çok güveniyorum ya. O beş kişi arasına falan giriyorum. Yapmamak lazım öyle şeyler. Bizim Ezreal'la otofil galiba. Bunu kötü anlamda demiyorum ha. Adamda da o şey yok çünkü o yüzden. Hani öyle E atıyor ama hala geri yürüyor. Ya Ezreal oynamayı bilmiyor ya da otofil.
Enemy has
Şimdi bu Drake'e gideceğim. Belki oynarız bunu. Ezreal'ımız yok. Az önceki fight'ta da yoktu. Buraya oynamaya gerek var mı onu bilmiyorum ama. Oynar mıyız? Bence oynayabiliriz. Şu maçı lose gelecek diye düşünüyorum var ya. Takımda hiç oynayan yok ha. Hepsi düşünmeden oynadığı için çok win vibe'ı gelmiyor bana bu maçtan. Düşünmüyorlar çünkü adamlar. E, düşünse bu hareketi yapmaz zaten. Hmm, yok.
enemy rampage.
Soraka'yı kestim ama buradan daha bir şey çıkmaz aga.
You have slain an enemy.
Şuraya gireyim bakayım. Dur Ezreal da geliyor. Buraya oynarız gibi ya. Ya Sylas çok intliyor. Hani fena bakmıyor ama çok dip giriyor oğlum. O dip gerek yok ki o kadar. Ben yürüyene kadar bizimkilerin hepsi öldü zaten.
Ally has been slain. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Yok ben de öleceğim burada ya. Zor benim kaçmam.
You have slain an enemy. Ace.
Zor. Ya bizim Sylas çok garip ya. Maç şu an birazcık zora girdi aga. Benim hatalarımdan tut. Takımın hatalarına falan. <gasps> Ya mesela yani. Bu hata yapılacak bir hata değil aga ya.
You have been slain.
Çık çık mal gibi oynamaya başladık gene, çıkın ya. Bu tamamen benim hatam. Burada hiç takımın bir şeyi yok. Dive girerlerse keserler bu arada. Kesemez mi oğlum bizimkiler?
Your turret has been destroyed.
Hmm, kule kalmadı. O, bitti maç.
Enemy dominating.
Fight atmak yerine keşke savunsalardı.
Enemy double kill.
Tam burası benim hatamla başladı da niye devam ettiniz oğlum siz? Ben doğuyorum on beş saniye, tutar mıyız? Tutabilirim. Ya şu Sylas kazanmaz. Keşke F atsaydım. Oğlum Allah için şu telefonla ne mal insansınız kanka bak. Bunu normalde demem de Allah için ya. Ne Hanzo insanlarsınız kanka. Gidin oyunu bak, bunu benim arkadaşım da yapıyor aga. Kanka sizin gibilere kazanmasın ya. Vallahi telefonla oynuyormuş mala bak. Çok sinir oldum şu an.
Your turret has been destroyed.
Top tip var ya vallahi adam dört yedi oynuyor, taşıdı, helal olsun. Neyse iyi oldu aga. Şu telefonla oynayanlar varsa bak, benim chatimde de varsa kazanmayın oğlum. Adam gibi gidin ya telefonunuza bakın ya LoL'ünüzü oynayın. En nefret ettiğim tip benim de var arkadaşım, böyle oynamıyoruz beraber. Gerek yok şöyle insanların kazanmasına.